Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Raven Road 0'ın önerdiği McLaren Senna ile maraton yarışını yapacağız. Altımızda McLaren Senna var. Trafiği de birazcık bekletmişiz. Araba gerçekten çok güzel. Sesini bir dinleyelim. Hemen aracın içini bir göstereyim size. Karbon. Hemen yarışa girelim bakalım. Tekledik. Maraton 29 kilometre bir yarışımız var. Hemen giriyoruz. Buradan McLaren Senna 2018 modeli seçtik. Araba gerçekten güzel gözüküyor bu arada. Forza Horizon 4'ün kapak arabasıydı bu arada. Forza Horizon 5'in kapak arabası da Mercedes One AMG GTR One. Öyle bir şeydi. Şimdi maraton yarışına geldik. Zorluğu göstereyim. Bu arada arkadaşım birisi ABS'ye sormuştu. 3. ayar frenleme, kitleme yönleme açık yapıyorsunuz. ABS sürücünün fren basması gerektirir. Lastikleri kitleme işindeki maksimum frenleme gücünü korumak için fren basıncı değiştirmeye yardım eder. Üstün yetenekte oynuyoruz. Direksiyon standart, çekiş kontrolü kapalı, denge kontrolü kapalı, vites düzde manuelde oynuyoruz, otomatikte değil. Hadi bakalım başlayalım. Vites aralığı birazcık dar olmuş arabanın ama problem yok. Genelde yüksek hızlarda gideceğimizi düşünüyorum. Bu arada birazcık kalkışta da yavaş kaldı nedense enteresan bir şekilde. Hemen şöyle devam ediyoruz. Arkadaş gideceksen git, gitmeyeceksen beni bir sal artık ya. Çok güzel gidiyoruz. Virajları bu arada hiç fena değil arabanın. Birazcık zorlamadığınız sürece gayet kırmızılarda falan da iş görecek kadar güzel dönüyor. Bu yarış birazcık kolay olacak herhalde. Oo. Şehir içi çok sıkıntı. Çok keskin dönüşleri var. Şehir içi çok dar. O yüzden birazcık korkarak da yavaşlamak istiyorum açıkçası. Drivaterler bile vuruyor yani. Öyle bir şehir içimiz var. Bu aşağıda tüneller vesaire var. Evet, buralar aşırı sıkıntılı. Ben buralarda berbatım, aşırı kötüyüm. Ama yarışta olduğumuz için biraz da hızlı gitmemiz gerekiyor. Evet, tam olarak bahsettiğim şey buydu. Şehir içinden çıkarsak daha birinciliği vermem diye düşünüyorum ama şehir içi gerçekten birazcık sorun. Oo, benim hatam, U dönüşünü görmedim ben. O yüzden birazcık geri saracağız. Burada yavaşlayalım iyice.
Şehir içinden çıkabilirsek çok güzel olacak. Ya bu evlerin arasında milyon dolarlık arabaların ne işi var ya? Sol üstte yarışın yüzdesini görebiliyorsunuz. %20'deyiz henüz. Sıralamamız sağ üstte. Birinci konumdayız. Oh. Hiç de uzak değiller bu arada. Sol altta da haritamız var. Oradan da arkamızdakileri takip edebilirsiniz. Hayır, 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 hayır. Oo. Senna Bey ne yapıyorsunuz? Senna bu arada yanlış hatırlamıyorsam bir pilottu. F1 pilotu olduğunu hatırlıyorum ama yanlış olabilir. Ama pilot olduğuna eminim. Bir kazada can veriyor galiba McLaren'da. Ondan sonra onun anısına McLaren Senna isimli bu arabayı yapıyorlar diye biliyorum. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Bir bakarsınız yine de. O yüzden gayet özel bir araba. Oo, felaket oldu, tamam. Burada bir minik geri sarmam gerekiyor çünkü birazcık kendimizi kaybettik. Hemen de arkamızdalar. Şöyle tekrardan bastık. Güzel araba ama yol tutuşu vesaire hiç fena bir araba değil. Birazcık sol alta bakıyordum, yolu kaçırdım. Benim sorunum. Vites aralarını bir tık daha iyi yapsalarmış. Alt vitesler çok küçük aralığa sahip. Üst devirler aşırı yüksek bir aralığa sahip. Yani kalkışta bir anda 4-5 vites birden atmamız gerekiyor ama 7'ye 8'e geldikten sonra daha atmasak da oluyor. Son vitesi özellikle aşırı açık bırakmışlar. Hazır ayar kullandım bu sefer. Oo. İyi, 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 iyi. Frenlemesi de hiç fena değilmiş. Bir tık daha iyi olabilir frenleme için ama. Lan burada bir drift yapmayalım ya. Senna'yla da bir yanlamayalım mı şurada ya? Oy ne güzel ya. Dönüşü minik kaçırdık gibi oldu da neyse. %50'ye geldik, daha farkı açamadık bu arada. En ufak bir hatamızda bizi geçebilirler. Gerçi geri sarıyoruz, birazcık hile yapıyoruz ama. Buradan sola çok güzel bağlamamız lazım. Otobanda biraz arayı açarız diye düşünüyorum. Hadi bakalım McLaren, göster kendini. Şöyle karşı tarafa geçsek hiç fena olmayacak gibi.
Ayda. Arkamıza bakıyorduk ama bunu lütfen saymayalım. Biraz da yaklaşıyorlar bu arada. Bana mı öyle geliyor acaba? Hadi bir git birazcık daha, 400'ü göremiyor musun ya? Sen McLaren'sın. Kendine gel. Galiba göremiyor arkadaşlar. <laughs> Kesice girecek gibi şu an. İyi, 400'ü gördük mü? Gördük. Sağdan çıkıyoruz. Uf, 400'le de otoyoldan çıkmak. Ne bileyim. Evet, burada patladık mı patlamadık. Hemen iki tane vites düşürdüm. Bir tane yükselttik. Çok güzel gidiyoruz bence. Farkı da birazcık açmaya başladık. Bu virajda patlamayalım. Hemen sola bir dönüşümüz var. Onu da yaptık. Alt vitesler gerçekten. 200'e kadar 5 vites, 200'den 400'e kadar 3 vites var. O kadar ayarsız. Ha, birazcık arayı açabilirsek ileride çok U dönüşler varmış. Belki yanlayarak döneriz. Lan burada yanlasak acaba çok bir şey kaybeder miyiz diye düşünmüyor da değilim ama. Evet, kaybettik, adam dibimize geldi. Hem de Hoonigan'la bizi geçiyor şu anda. Bu arada bu araba arkadaşlar aşırı iyi arazi arabası. Toprakta falan felaket bir şekilde yol tutuyor. Yani toprakta bir görevi olan varsa ya da toprakta bir yarışa girecek olan varsa tavsiye ederim. Mükemmel bir şey yani. Araba dönmez diyorsunuz, erken yapıyorsunuz. Araba erken dönüyor, o kadar şaşırıyorsunuz. Oyunun en iyi arabalarından biri toprakta. Yani toprakta o arabayla yapamayacağınız hiçbir görev yok ki. 998'e kadar falan da yükseltiliyor. Deli gibi de hızlanıyor araba. Gördüğünüz gibi zaten Senna'ya da yetişiyor. Oo, tamam, harika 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 harika. Herifler dibinde bir tane yanladık. Evet, yarış içinde yanlamak çok akıl kârı bir şey değil. Burada geri sarmam lazım, kusura bakmayın. Çünkü %80'lerde miyiz? Neredeyiz artık? Buradan sonrası pek kurtarmaz. Buradan sonra da yarışı kaybetmek istemiyorum açıkçası. Bir tık da hızlı dönmem gerekiyor çünkü çok aşırı yakınlar. Hayır ya, hayır ya. Ay. Çok stres olduk. Adamın farı da çok dibimizde olduğundan dolayı birazcık şey yapmış olamayabiliriz ama çok bir problem yok. Hemen devam ediyoruz. Bir yanladık orada, işte birazcık hayatımız kaydı deneyebilir. Şu dönüşlerde pek sıkıntı yaşamamamız lazım. Bu arada ne kadar da çok dönüş var ya.
Tamam, sorun yok. Çok az kaldı. Evet, bitişi de otoyolun üzerinde yapıp tamamlıyoruz. Arayı da bayağı bir açamadık ama olsun. Ve bitiş. McLaren Senna ile maraton bölümünün sonuna geldik. Birinci olarak bitirdik. 7 dakika 44 saniye sürmüş yarışımız. Bakalım ne kazandık. Hemen bakıyorum. Şimdi ne vermiş bize? 18.022 DP vermiş. 86.444 de kredi vermiş. 144 DP'de yetenek serisinden vermiş arkadaşlar. Hemen şurada size göstermek istediğim bir manzara var, sağlı sollu. Bundan sonra burada noktalayacağız. Hatta şöyle bir manzaraya park edelim. Evet, şu şekilde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.